Merhaba kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayız yoldaşlarım. Ee, sert etkiler olduğu için, bazı süreçlerden geçildiği için ara vermek durumunda kaldık. Videolarımız sizin enerjinize göre geliyor. Bazı şeyleri oturtmanız gerekiyor ki ona göre açılım yapmamız gerekiyor arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Kanalımızı tanıtayım. Ee, tamamen kendimizi eğittiğimiz eğitim videosu e, gibi düşünün açılımlarımızı. E, kendi bilincimizi dönüştürdüğümüz, kendi kendimize, kendimizle haşrolduğumuz bu deneyim yolunda, hayat yolunda kendimizi nasıl iyileştirebiliriz? Daha güzel bir şekilde nasıl ilerleyebiliriz? Ee, ve e, bazı problem, e, aciliyet durumlarında nasıl bazı şeyleri çözebiliriz? Neyi fark etmemiz gerekiyor? Yani sadece bedenden ve dünyevi kısımdan oluşmuyoruz arkadaşlar. Hepsini bir bütün e, bilinçsel dönüşüm ve bilinçle alakalı e, olduğunu artık çoğumuz biliyoruz. O yüzden e, bu konuyla ilgili yardımcı oluyoruz. Açılımlar e, kollektifedir. Birçok insanın birçok kitleye hitap eden bir açılım olduğu için lütfen kendinize ait olan mesajları almaya niyet edin sevgili boğalar. Çünkü birebir uyum sağlamıyor olabilirler. O yüzden size ait olan mesajı almaya niyet edin ve o şekilde dinleyin. Öncelikli olarak nasılsınız, ne durumdasınız, yani neyi fark etmeniz gerekiyor sorusundan önce nasıl geçirmişsiniz bu süreci bir bakalım arkadaşlarım. <clears throat> Yani bu kritik dönemler, Ekim sonu, Kasım başı e, çok bir sarstı. Bakalım ne durumdasınız? Evet. Şimdi aa, çok enteresan. Sizden evvel de e, sabit element, yani sabit niteliğindeki burçlarda özellikle e, sizde ve kovalarda, kovada zaten bilgeliğin e, burcudur normalde. O kişiler de ona göre ekstra sınanıyor. Aynı kartlar geldi şu an. Çok enteresan. Sabitlerde o zaman boğa ve kovalarda bir durum var. Kovayla bağlantınız yüksek olabilir arkadaşlar. Videolarımızın hepsini dinleyebilirsiniz burçlara takılmadan. Önemli olan burçlar değil. Ama burçlar başlangıç noktasıdır güzel kardeşlerim, tamam mı? Şimdi öncelikli olarak bazı kovaların hak ve adalet ve alma verme dengesiyle alakalı çok zorlu bir mücadelesi varmış. Ee, gerçekten aşırı zorlanmış. İki tarafında keskin bir kılıçtır bu. Lakin hak her zaman e, devreye girer bir şekilde her zaman hakkı hakka teslim eder. Bu tarz bir durum yaşanıp alma verme dengesini koruduğunuz bir süre zarfına geçmiş olabilirsiniz süreçte. <clears throat> Aldığınız haberler e, hakkaniyetinizi sorgulamış olabilir sevgili boğalar. E, çok sözler, çok böyle e, ortalık çok kızgın e, bir enerjiyle dolu imiş aslında çevresel olarak. Sizinle de etkili değil de çevresel olarak çok yoğunmuş. Lakin bu süreç içerisinde artık o kadar yıpranmış bir durumda olduğunuz gözüküyor ki yıpranıp daha sonra kendi dengenizi Korumaya özellikle özen gösterdiğiniz gözüküyor burada. Daha önce belki de alma verme dengesinde sıkıntı yaşamış olabilirsiniz kendi içerisinde. Belki hep verdiniz, belki hep aldınız. Hangi gruptaysanız ona göre alın. Şimdi sadece burada aşırı veren kişilerden bahsedemeyiz. Çünkü her taraftan okumak durumundayım. Belki de aşırı aldınız, dengede bir bozukluk yaptınız. Ee, bununla alakalı dediğim gibi ya aşırı verdiniz ya aşırı aldınız ya da daha önce emek verdiğiniz durumlardan arkanızdan iş çevrilmiş olabilir. Şimdi burada zaten iş çevirme durumu var. Ee, kıymetli boğalarda kendiniz de yapıyor olabilirsiniz. Şimdi bir şeyleri arkadaşlarım bu kartın e, özelliğini anlatacağım. Bu adam çalıştığı sirkten e, kılıçları çalar gider. Tamamen nefs çalıştırır ama bunun bir sonraki kartında e, ilahi adalet onu ayağından yakalar. Bu nefsani bir karttır ve negatif bir karttır. Şimdi çevrenizde enerjiniz çalan kişiler olabilir, negatif etkiler olabilir. İlk yorum bu şekilde ve bunu hissediyor olabilirsiniz ve bu sizin kaderinizi çok büyük bir yönde etkilemiş ve kaderinizi yönlendirmenizde maalesef gözünüze perde çekmiş olabilir. Birinci yorumu bu. İkinci yorumu, bu çalma işlemini, bu çalma şundan bahseder. Nefsani kısmını çok çalıştırdığın için. Anlatabildim mi? Ee, zihnini e, negatif, özür diliyorum arkadaşlarım. Mahalle biraz hareketli. Ee, zihninin çok kurcalanık ve karışık olduğu için, zihnini çok karıştırdığın için zihninde kurnaz, tilki çalışan bir gölge yan var. Bu gölge yanın kendi kaderini gerçekten çok negatif bir yönde etkilemiş olabilir. Kendi kaderinin e, iplerini nefsani kısmın almış olabilir. Bakın bunu fark edin. Bu birinci yorumu. İkinci yorumu da dış etkilerin negatif etkilerden, tamam mı? Enerji hırsızlarından ötürü kendi kaderinizi bloke ettirtmiş olabilirsiniz. Ya kendi davranışlarınızdandır ya dış davranışlardandır. Ama her zaman ve her zaman diyaloglar yüzde elli yüzde ellidir. Şimdi yüzde elli karşısı yaptıysa sen de onun gibi cevap verirsen eğer sen kendini zaten aşağıya çökertirsin der. Yani verilen mesaj bu şekilde. Bu tarz şeylerle uğraşmış olduğunuz ve maalesef kader çarkı ters geldiği için genişleyemediğiniz de gözüküyor arkadaşlar. Bazı şeylerde gerçekten sabit olduğunuzu aslında Jüpiter'in kartıdır. Jüpiter genişlemektir, evrenin kütüphanesidir. Yay burcunu temsil eder, değişken niteliğe sahiptir. Genişleyemediğiniz konularda kendinizden çaldığınız alanların oluştuğundan bahsediyor. Şimdi sen kendine bazı sabitliklerde geçemediysen, kendine veremediğin ya da kendinden veremediğin durumlar yaşatmış olabilirsin. Bu da senin kaderini yönlendirmende iplerin senin elinde değil, bilinçli bir e, e, elde değil, daha çok nefsani bir elde olduğunu, bu yüzden de bazı işlerinin uzadığından bahseden bir dönemden geçtiğini söyler.
Ee, bu şekilde geldi mesaj. Yani e, kime uyarsa ona göre alsın lütfen arkadaşlar. Buraya dikkat edin lütfen. Burası çok ama çok önemli. Bu yüzden diyor ki cefa çekti kişi. Cefa çekip kendi özdeğerine geldi. Yani ya da cefa çekip kendi özdeğerine gelme sürecine geçirildi. Çünkü o bir toprak elementi. Yani aslında bolluk bereket içerisinde olan bir kişilik. Ee, her konuda, her konuda. Yani paranın kralı geliyor burada. Yani ciddi, dürüst, e, gururlu, onurlu, işte namuslu, artık ne geçerse. Yani aklınıza gelebilen her dürüst şeyi sayabilirsiniz burada arkadaşlarım. Ve bol para, e, bol madde, kişinin duruşu, koruyuşu, asilliği, her şeyi düşünebilirsiniz yani, tamam mı? E, normal şartlarda karakterinizin ve varlığınızın bu şekilde yaratıldığı, halbuki e, kendi nefsinize yenilerek kendinize cefa çektirdiniz. Bu nefsinizin yenildiği yerde kendi özdeğeriniz, öz sevginiz ve öz saygınızdan düşüş yaşadığınız için olduğundan bahsediyor. Süreç böyle sıkıntılı geçmiş. Ee, arkadaşlarım, cefa çektiğiniz bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Burada diyor ki e, cefa çekme sebebin mücadele ettiğin alma verme dengesinde bozukluk yaşamış olabilirsin. Bunu tutturmaya çalışıyorsun ama kendi nefsinle ilgili ya da dışarıdan gelen enerjilerde kaderinin ipini bir türlü kendi eline almayı başaramadığın için. Burada da kendi nefsini gördüğün için, oysa ki doğru davranış şeklini kendi nefsine verirsen gayet de güzel bir alandasın. Burada özdeğer kaybı yaşanmış olabilir arkadaşlar. Ee, süreç zarfında buradaki mesajı e, şu an diyor bir cefa çekiyor ya da sıkıntılı bir süreçten geçiyorsan kendi öz sevgi, öz değerini kazanabilmen için yaşıyorsun diyor. Peki neyi fark etmen gerekiyor? Yani mesajın ne sevgili boğa? Mahkeme, uyanıştasınız. Arkadaşlar çok e, sağlam bir uyanış etkisi geliyor, bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Uuu, kader çarkı burada düz çıktı bak. Öyle güzel bir alana geçirilmek istiyorsunuz ki aslında sistem tarafından. Ben size öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, mahkeme kartı Plüton etkisidir. Yıkıcı bir etkidir. Yıkarak yapar arkadaşlar. Ve burada Kılıç Kralı ile birlikte geliyor. Belki hayatınızda Kova, Terazi ve İkizler Burcu biriyle uğraşıyor olabilirsiniz. Ya da hava etkili, çok böyle özgürlüğüne düşkün e, ve dili sert, adalet konusunda belki de manipüle eden ya da sizi doğru yola sevk etmeye çalışıp sizin yanlış anladığınız bir kişi de olabilir bu. Diğer bir yorumunda <clears throat> yine bak kova, kovalarla başladık, yine bir kova etkisi gözükmekte. Herkese uymayacaktır. Burada diyor ki konuşmalar ve üsluplarda uyanış gerekiyor senin için diyor. Yani yıkıcı etki konuşmalarından vazgeçiş yapman gerekiyor. Seni negatif etkileyebilecek, fıtratına zarar verebilecek konuşma üsluplarından uzak durman gerekiyor. Düşünceler ve niyetlerinden de e, oruç tutman gerekiyor der. Yani nasıl oruç tutman gerekiyor?
Öncelikli olarak düşüncelerini ve sözlerini e, akıtırken çok ama çok dikkat etmen gerektiği söyleniyor burada. Oruç tutman gerektiği dediğimiz yer orada idrak çalıştırman gerektiği ve e, yap, hep alıştığın e, davranış şekillerini artık düzeltmen gerektiği. Çünkü burada yıkıcı bir etkiyle geliyor arkadaşlar, sallandırır geçer. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben sana verdiğim bu öz ruhu hatırlamadığın sürece seni yıkar geçerim. Sistem böyle çalışıyor çünkü hakkın merhamet ediş şeklidir arkadaşlar. <clears throat> Burada bir adalet teması tekrar ve tekrar gündemde, bir mahkeme söz konusu olabilir. Burada adalet kazanma istediğiniz durumu, adaleti kazanman için, hakkın olanı devralabilmen için önce senin haktan hakkı öğrenmen gerekiyor. Önce senin bir düzelmen gerekiyor diyor burada enteresan bir şekilde. Çünkü mesajın hakikati size geldi. Bu uyanış kartıdır. Sırların ortaya çıkmasıdır. Yani sen karşı taraftan, karşı tarafla ilgili adalet söz konusu istiyorsan kendi içindeki frekansının karşı şöyle... Benim frekansım neyse karşı taraftan onlar bana akar. Bende ne vardı da karşı taraftan bu şekilde geldi diye düşünmeniz gerekiyor aslında arkadaşlar. Ya da bende ne yoktu da karşı taraftan bu şekilde geliyor diye e, düşünmeniz gerekiyor ki sırlar açığa çıksın, burayı çözümleyin ve iyileştirin diye. E, eğitim videomuz mevcuttur. E, lütfen bakın neresi nereye etkiliyor. E, Maslow hiyerarşisi özellikle psikolojinin ana bilim dalında çok sağlam bir e, piramidi var. Onunla birlikte çakralar ve nefis mertebelerini anlattım. Videonun sonuna da bırakacağım, ek bilgi yukarıda linki olacak ama lütfen oynatma listeleri içindeki eğitim videomuzu dinleyin arkadaşlar. Ee, ve burada Kupa Prensi duygusal konularda tutkularının arttığı gözükmekte. Ee, diyor ki duygusal konuları o kadar arka plana attın ki, o kadar çok zihin çalıştırdın, o kadar çok zihin çalıştırdın ki sevgiyi arka plana attın ve tutkuları arka plana attın. Burada diyor ki hayır, kendinden çalıyorsun. Bak, çaldığın ve kaderini etkilediğin tarafta duygularını arka plana, tutkularını arka plana attığın gözükmekte. Bak burada kendinden çalıyorsun işte diyor. Anlatabildim mi? Hani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, biz duygularımızla bir bütünüz. Sevgi, işte özlem, nefret, öfke, yani bunlar aslında öfke, nefret kısımları negatif alanda gözüküyor bile olsa aşırısı e, fıtrata zarar veriyor. Ama bunlar seni sen yapan şeyler. Şimdi burada duygular çok arka planda kalmış ama sen bir Venüs gezegenisin. Yani oradan e, onun etkisinde olan, onun tohumundan gelen bir şey. Şimdi sen burada aşkı arka plana, sevgiyi, duyguları arka plana atarsan, tutkuyu arka plana atarsan kendi enerjini düşürürsün aşağı, frekansını düşürürsün. Sonra frekansı düşük insanlarla uğraşmak, olaylarla uğraşmak zorunda kalırsın. Yani aynı döngüde tekrar tekrar döner döner durursun. Hayır diyor, sevgiyi koruyacaksın diyor burada. Yani ister biriyle ol, ister olma ama hayata bakış açındaki o güzel enerjiyi korumak durumundasın. Hatta daha ön plana al. Çünkü büyücü kartı artık yani şey diyor, Ve kader çarkıyla birlikte geliyor. Ya bu kader senin, bu hayat senin, istediğin yöne yönlendirebilecek güce sahipsin. Mevlam sana bunu vermiş, lütfetmiş diyor. Arkadaşlar bakın, çok sağlam bir güç verilmiş hak tarafından. Hepimize verildiği gibi ama size ekstra hislerle birlikte verilmiş. Yani burada büyücülük var artık, yani nasıl söyleyeyim, büyücü kartı şundan bahseder. Negatif anlamda anlamayın lütfen. Bunun anlamı çok başka bir şey. Ee, normal tarot bakmıyoruz arkadaşlar. Fal falan bakmıyoruz. Tamam mı? Çünkü bazı arkadaşlarımız diyor işte siz diyor duayla diyor işte tarotu birleştiriyorsunuz vesaire, falla işte dua bir olur mu falan. Hiç alakası yok. Haktan gayrı hiçbir şey yok arkadaşlar ve biz burada fal bakmıyoruz. Fal olmadığını zaten biliyorsunuz. Yani dinleyen arkadaşlarımız falla hiç alakası olmadığını, tamamen kendi bilincimizle alakalı olduğunu çok iyi biliyorlar. O yüzden duasız olmaz zaten. Ben size söyleyeyim, ben bu işi şu an burada aktarıyorsam, yani bu bilgileri ben duayla yaptım, ben araştırarak yaptım. Allahsız yapmadım arkadaşlar. İmansız da yapmadım. Benim yolum bu şekilde ama sizin inancınız ne şekilde olursa olsun yollar farklı gitse de her zaman teke çıkar. O yüzden buradaki büyücülüğün maksadı simyacıdır. Simyacılığı Mevlam yaratılışta bize vermiştir. Açarsanız, okursanız, araştırırsanız eğer kitabınızı, e, sırlar size açılacaktır arkadaşlar. Hak açacaktır. Burada büyücü dört elementi de kullanabilen, gezegenlerin tesirinden çıkmış. İbnül Arabi'nin sözüne denk gelir. E, uyanasıya kadar insan gezegenlerin tesirindedir. Uyandığı vakitte e, gezegenler onun tesirindedir'e denk gelir. Yani sen uyanış yaşadığın zaman ölmeden önce öldüğün frekansa, yani o uyandığın kısma geçersen eğer şayet diyor. Burada her şeyi yönet- yönetebilecek potansiyele sahipsin ki ayette de sabittir. Yani ben kişinin kaderini kendi çabasına bağlı kıldım diyor. Yani Mevlam söylüyor bunu bu şekilde ilerleyen arkadaşlarım için. Bu bilgileri de aktarmak zorundayım bu arada. Bunun ticaretini falan yaptığım yok. Ben bu bilgiyle yol aldım. Şimdi sana hakikati söylemeyeyim de ne söyleyeyim ben? Anlatabildim mi? Yani buradaki gücünüz çok yüksek. Bu gücü sağlıklı bir şekilde kullanabilmeniz için öncelikli olarak buraya geçmeniz gerekiyor. Bakın kendinize zulmetmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Ondan sonra istediğinizi yaratabilme ya halıktır mesela. O sıfatıdır. Sıfatlar bizim. Şimdi ben kendimi tanımak için kendimi okumam gerekiyor. Önce kitabımı okumam gerekiyor. Anlatabildim mi? Ama bu bilinç, bilince nasıl oturtturacaksınız? Ben burada yardımcı oluyorum. Duanızı edersiniz ama bilincinizi bunu nasıl dönüştürmeniz gerekiyor? O zihninize karşı nasıl eğitim vermeniz gerekiyor? Fark etmeniz gerekiyor. Ben burada bunu aktarıyorum. Burası da çok önemli. Yoksa duayı ediyorsunuz, geçiyorsunuz, ediyorsunuz, geçiyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan dönüşmek.
Tamam mı? Burada çok sağlam bir güç var, potansiyel var size verilen ve özellikle bunu genişlediğiniz zaman, geniş enerjiye geçtiğinizde, rahat ve relax enerjiye geçtiğinizde çok yüksek bir potansiyelinizin olduğunu ve gücünüzü iyi bir şekilde gerçekten güzel bir yolla kullanabilmenizi hazırlıyorlar. Yani buna dikkat edin diyor. Yani ağzından çıkan sözlere, verdiğin komutlara, emirlere, özellikle kafana, zihnine verdiğin komutlara, emirlere ya da insanlar hakkında bir düşünce ya da yargı ve zan içerisine girdiğin zaman girmemeni tavsiye eder. Çünkü onlarla ilgili söylediğin şu parmak uzattığın, o böyle, o şöyle dediğin parmağın hepsinin sana geri döndüğünü fark etmen gerekiyor burada diyor. Yani anlatabildim mi? Kendi ağzınla insanların özgür iradesine karışaraktan onlara yorum yaptırtma diyor. Mesela nasıl sevgili boğa? Bunu şöyle anlatalım. İşte o bana şimdiye kadar böyle böyle yaptı, böyle böyle yaptı. Bundan sonra yapmaz. Dedin mi? Dedin. Bak karşının özgür iradesine karışıyorsun şu an ve kendi enerjinle kendini sabote ediyorsun. O kadar ince detaylar var ki. Ha ince detaylarda bu kadar çok boğulmaya da gerek yok. Bilgi zehirlenmesi yaşamayın diye arkadaşlar ama en azından bunlara dikkat edin. Yani oruç, yorum yapmamaya özen gösterin. Bunun yaptığı davranış hoş değil. Bakın daha sakince, daha geniş ve daha relax olmaya çalışmaya bu süreç zarfında özen gösterin. Her zaman böyle olacak diye bir şey yok ama bu süreçte kıymetli boğalar için daha geniş, e, sertlikten daha geniş bir e, enerjiye geçiş yapması gerekiyormuş. Yani şu ara böyle ama bazen hakkın celali de yansır arkadaşlar. Sizden yansıyacaktır belki. Hakkı hakka da teslim etmek gerekiyor ama önce hakkı haktan öğrenmek gerekiyor. Bunun için emek verip bunun için kendiniz ilgilenmelisiniz bu süreçle, tamam mı? Araştırmalarınızı yapmalısınız. Ve bak gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır dedi. Çok büyük savaşlar var. Muazzam ego çalışıyor. Egonu da anca, yani ego kötü bir şey değil psikolojide. Ego dengedir normal şartlarda ama bizim bahsettiğimiz egoizmdir arkadaşlar. Kibriya, ekstra e, gölge yanımızın daha aktif olmasıdır. Burada diyor e, savaş içerisindesin, lütfen artık bu savaşı bitir. Bitir, hayatında rahatlasın, şu güzel alana geç çünkü sana bu verilmek isteniyor yani. Evet, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Çetin bir süreç olmuş, uğraştığınız kişiler belki de arkadaşlar bu hale getirdi ama onları da bu hale getiren bir hayat var. Yani yargılardan arınmanız gerekiyor dediğim gibi. Ee, biraz daha sakin olmanız lazım çünkü çok güzel enerjilere, niyetlere dua etmişsiniz. O yüzden Artık bunlardan feragat etme ve özgürleşme vakti gelmiş. O yüzden kendinize zulmetmeyi bırakınız ve güzel hayatınızı yaşamaya özen gösteriniz gibisinden bir mesaj veriyor. Bu arada tamamen kişiye özel tasarımlar yapıyorum. Kullanılabilir eşyalar üzerinde telefon kılıfı olur, anahtarlık, küpe, kolye, işte çanta üzeri, tişörtler üzeri Instagram'a bakabilirsiniz bununla alakalı. Eğer ki ilgileniyorsanız, Instagram'ınız da yoksa bize iletişim bilgilerimizden ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.